Kızım servis attın.
Heh, yaptım.
Neredesin? Servis bölgesine gel. Sen ortaya geç Beril. Servis atanlar diye yoksa oyun içi dönüyorlar.
Evet, oyun içine dönüyor direkt.
Saçlarımın önüne
Dur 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 dur.
Aa, ayarlayamıyorum.
Saçlarımı şuradan öyle, şuradan şöyle. Benim yaptığım şöyle bir tane topuz var, şöyle öyle
Bunlar bizi yener.
Tamam.
yaptım.
Bunları bırakırız, yaparız.
Var şunu değil. Ha orada. Orada kendim yaptım.
Dur bekle.
Öldüm.
Levay sağa kay, sağa kay.
Belki paranı verirsen olur mu?
Tamam bakarız, dur.
Haydi Nazlım, iyi servis.
Haydi! Bravo!
Hocam Rümeysa sinirlenince çok tatlı duruyor.
Nazım'ı seçen çok güzel olmuş. Haydi Elif! Ne? Hangisi?
Mor olan şu.
Şu mu şu mu?
Nasıl alacağım?
Bunun moru mu yoksa başka mor mu?
Bu onun moru. Bunu.
Bunun moru mu?
Nasıl alacağım?
Hocam su istiyordu, şunu uzatabilir misiniz? İzin vermiyorlardı.
Hadi suyunu hızlı iç git. Bu öne geçti yani.
Irmak Develi sağa kay. Irmak sağa kay. Of kaçtı.
Aferin kız.
Haydi Levay, bravo!
Kız boşa gitti. Haydi Irmak.
Gel. Bak baksana o topu rahat, rahat alırsın. Geçecek, takip et topu. Geçmeyecek zannediyorsun, geçiyor top. Takip et topları. Tamam, sıkıntı yok. Var mı hocam bir şey? Ha?
Yok.
Yok. Servisleri kaçırdık. Manşetlere dikkat ediyoruz.
Sizin yüzünüzden.
Tamam mı?
Dün antrenmanda.
Baksana bileğine ya. Çok acı. Bomboş tutup şöyle vursan zaten sayı olacak. Puan böyle vuruyorsun. Dümdüz servis atar gibi. Kapat bileğini orada. Çok kapatma sayı olsun. Hadi gel. 1, 2, 3. Bunu Nazlı'nın yerine mi alayım? Yoksa iki şeyin yerine mi? Hey! Kaç tane attın kız? Bir tane. Dön. Tamam dön. Evet sen.
Çaprazına bak, anlarsın zaten.
Takip et. Açıl. Bırak bırak. Zaten alamazsın.
Gel sen de. Şevval, Şevval, Şevval. Şevval.
Şevval gel. Ha Gökçe'ymiş.
Otur burada. Evet, yerine geç. Nazlı, öyle gel biraz buraya, ben mi alacağım? İyi servis gelir, açık yere.
Nazlım öndesin artık, öne git. Burada servis karşıladın daha yeni. Oraya git.
Haydi servise geç.
Arkaya gidiyor ya.
Nazlım. Hadi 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 hadi, bir şey yok.
Onun arkasındakinin orta oyuncu alması gerekiyor değil mi?
Kaçmasın hadi.
Dublaj, dublaj. Öne git, öne. Geçiremiyor zaten. Hala vurduruyor.
11.
Miray geriye çık.
Evet, rahat rahat.
Haydi Elif.
Aferin Elif. Gel. Ben seni çağırmadım ben. Şevval'i çağırdım. Gel. Hocam oyuncu var.
Şevval.
Şuraya otur. Otur. Hocam. Hayır o evet. O 78 evet. O 78 bu 18.
Ya çağırıyorum gelmiyor. Boş ver ya. Numarası. Sen birazdan gelir. Vur kız. Aferin.
Oo.
Kızım sana söylüyorum gel. Otur otur. Otursunlar. 3 saattir gel gel diyorum. Kimin yerine girmek istersin?
Miray'la değilsin ya. İkisi de oynasın.
Evet, Miray'la değiş. Arkada böyle topu bırakırsak seni alır. Miray gel.
Sıralı. Çak.
İkra. İkra sağa kay.
Elif mi? Elif. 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 Bilmiyorum. Haydi İkra. İyi servis İkra.
Beril'in yerine mi alalım? Diğer pasörün yanına mı?
Beril'in yerine girsin ya.
Tamam. Servise gir. Servise gireceksin, tamam mı? Servise alacaksın. At bakalım servis.
Elif gül biraz. Gül biraz.
<laughs> Böyle. Kaçmasın.
Alacak herkes. Haydi kızlar.
Aferin, bravo servis. Evet, takip et, takip et. Aferin. Git kız Beril'in yerine git.
Elif Sarıkaya git.
Çıkacağım oyuncu.
Beril. Çak.
Aferin.
Haydi Elif.
Aferin. Al onu. Aferin. Ya. O ne ya?
Aferin kız.
Bravo. Evet, servis döndük. Bravo Şevval. Döndük. Pas.
Şevval geridesin serviste.
Servistesin. Ha.
Çek kız ya servis topunu. Hadi Şevval.
Sakin.
Aferin. Bravo.
Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Ya ben niye bir tek bağırıyorum?
Dön. Döndük.
Maç. Maç hadi ya.
O kadar alışıklar ki artık. Almaya.